Karabük'te Yunus Ç., alacak verecek meselesi yüzünden tartıştığı kişinin arkasından tabanca ile ateş etti. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Olay, saat on üç otuz sıralarında yüzüncü Yıl Mahallesi, bin yirmi üç Nolu Sokak'ta meydana geldi. Yunus Ç., iş yerine gelen kişi ile alacak verecek meselesi yüzünden tartışma yaşadı. İtiş kakışların yaşandığı tartışma sokağa taşındı. Bu sırada bir restorantın önündeki masada oturan iki genç, tartışmayı sonlandırmak istedi. Tarafların sakinleştiği sırada Yunus Ç., iş yerine koşarken kişi ise cipine bindi. Elinde tabancası ile gelen Yunus Ç., aracıyla Safranbolu yönüne uzaklaşan kişinin arkasından ateş etti. Şans eseri kimsenin yaralanmadığı o anlar bir işyerinin güvenlik kamerasına yansıdı.